Evet arkadaşlar, bugün BS'de biriktirdiğim kutuları açacağız. Biraz sesi kısık. Bayağı bir kutu biriktirdim arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar. Bugün şeyden başlayalım. Hadi. Zaten arkadaşlar ben bugün yeni Gus çıkardım. Bir tane kutu açtım şunun gibi. Annem tam yanıma geldi karakter. Yani çıkmaması normal. Hadi bakalım inşallah çıkar. 34 çıktı. Tamam, kime verelim? Hadi yeni açtım. Bugün açtım. Oo, 10 tane var. İyi iyi. Gus'a basalım. Mega kutudan çok güzel bir beklenti bekliyorum. Bir de bu hesap biraz iyi bir hesap. Babamın, benim hesabım değil. Oha! <gasps> Gale geldi. Çok iyi, iyi, iyi. Ultra mega iyi. Başka karakterde gelmez herhalde be. Hadi bir mega açalım. 5 kesin 5. Hop. Oha! 6 geldi. Hadi bismillah. Oha! Crow geldi. Anasını. Crow geldi. Aa, kalbim. Lan. Anasının gözü. Aa, oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Arkadaşlar like atın. Lan oğlum ben kendi hesabımda çıkartmadım lan. Benim kendi hesabım. Anasının kalbim çıktı. Bak bak. Ben kendi hesabımda olan da Crow'lu şeyi çıkartmadım lan. Oğlum baksanıza, ben de kendi hesabımda çıkartmadım oğlum. Ben daha kendi hesabımda çıkarmadım karaktere bak. Gale, Crow. Ben daha kendi hesabımda çıkartmadım oğlum. Oğlum çok şanslıyım biliyor musunuz? Brawl Stars sana inanılmaz teşekkür ederim ya. Oğlum Gale verdi, Crow verdi ya. 19'dan 6 yazımız her şey çok değiştirdi. Oğlum çok mutluyum. Like atın, abone olun. Yay!